Merhaba arkadaşlar, kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Umarım yine sizlerin faydalanabileceği bir video hazırlamış olurum. Desteklerinize ihtiyacım var. Kanalıma abone olup bildirim zilini açarsanız sevinirim. Bu arada bizler artık Instagram'da da varız. Açıklama kısmına link bırakacağım. Oradan da bizleri takip edebilirsiniz. iki bin yirmi üç itibariyle arkadaşlar gerçekten maaş gibi bir sosyal yardımla geldim sizlere. Ee, nasıl alınır? Başvurular E-Devlet'te. Şimdi gelin hızlı bir şekilde E-Devlet'e giriş yapıp başvurumuzu yapalım. Evet arkadaşlar, ben E-Devlet'e giriş sağladım. Her zaman iletiyorum, E-Devlet şifrenizi kesinlikle tedarik edin. Sorgulama, başvuru, ödeme hizmetlerinin hepsini E-Devlet üzerinden yapabiliyorsunuz. Bundan iki gün önce e, iki bin yirmi üçte verilen dört nakit e, sosyal yardım videosu atmıştım biliyorsunuz. Bu yardımları soruyorsunuz ve sırasıyla anlatıyorum. E, gerçekten maaş gibi bir sosyal yardım arkadaşlar. Kesinlikle başvurunuzu yapın. Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanlığı tarafından sağlanacak. E, merhaba yazan yere aile yazıyorsunuz. Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanlığı'nın resmi sayfasına giriş yapıyorsunuz. Buraya giriş yaptıktan sonra yapacağınız yer sosyal ekonomik destek, yani S E D yardımı. Şu arkadaşlar, sosyal ve ekonomik destek hizmet ön başvuru. Buraya bir kere tıklıyorsunuz. Videoya devam etmeden önce şunları ileteyim. S E D yardımı, e, S E D yardımı alan arkadaşlar kanalımda var. E, bu ayki paralarınız neden yatmadı onu ileteyim. Her ayın on beş ile yirmi beş arasında bu yardımlar yatıyor arkadaşlar. S E D yardımının kapsamı çok geniştir. Burada e, yüksek öğretim çağındaki çocuklar için üç bin yedi yüz, orta öğretime üç bin üç yüz, yeni zamlarla beraber arkadaşlar en düşükte iki bin seksen iki bin doksana kadar ilkokul şeklinde değişiyor. Burada çocuklarınızın görüyorsunuz, burada maddede yazıyor. Detayları yine göreceksiniz. Ben sorularınızı video içerisinde cevaplıyorum arkadaşlar. Bazen yorumlarda görüyorum. Videoyu izlemeden cevabı videonun içerisinde olduğu halde yorum yapanlar var. O yorumlara cevap vermiyorum. Sadece beğeniyorum. Bilginiz olsun. Soracağınız ikinci soruyu da biliyorum. Aile destek yardımı, S E D yardımına başvuru yaparsam iptal olur mu? Arkadaşlar, sosyal ekonomik destek başvurunuz kabul edilirse aile destek iptal olur. Ama keşke S E D yardımını alabilseniz. Çünkü bu yardım daha kapsamlı bir yardım. Çocuğunuz üniversiteye gidene kadar bu yardım size veriliyor ve miktarı daha yüksek. Her iki yardımı bir arada alamazsınız. Aile destek varsa S E D yardımına başvurdunuz. S E D yardımı çıktığında onaylanırsa aile desteğiniz iptal olur. Ama S E D yardımı daha kapsamlıdır. Bilginiz olsun. Burada yeni başvuru diyor. Buraya bir kere tıklıyorsunuz. Şuradaki yedi işlemi teker teker dolduruyorsunuz. Burada kimler alabilir, maddeler nedir hepsi yazıyor. Çocuğunuzun olması gerekiyor. Bilginiz olsun arkadaşlar.
E, S E D yardımı iki bin yirmi üçte miktarı artırıldı. Daha iyi bir miktar haline geldi. Umarım sizlere de çıkar. Kesinlikle başvurunuzu buradan yapın. Farklı bir videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.